Evet, örgülü saçlarımı açtım. Şimdi buna makyaj. Ben saçımı yapıp geleyim.
Nerede ne yap?
Saçımı
Ha, bu yerinde koy. Ha. Ha. Yerinde koy ama yerinde.
Yer.
He.
Yer.
Mustafa.
Yok, yerin altına koyayım saçımı böyle. Burada da tokalar.
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Tek yumut. İngilizce'de teşekkür etmeyi nereden öğrendin? Baba. Baba. İngilizce'de teşekkür.
Anne. Ne isteyeyim Allah'ını seversen. Sen biliyorsun bunu ya.
Anne. Anne.
Ha. Niye bizim sigara burada?
Ben içiyorum, koyuyorum.
Yarın içinde ne yapacağız bilmiyorum. Param da yok.
Benim de yok.
Benim de.
Kızım al da orada atmışsın peçete. Bu da çıkart buradan Humoş.
Ben ne atmadım.
Bu da çıkart oradan.
Kapatırım buna. Yoktu anneler.
Bunların yeriniz nerede Hümeyra Gül?
Orada.
Gel çabuk, orada değil. Hadi.
Anne her şey Ne etmiyor.
Ne diyorsun?
Yok tamam.
Mustafa.
Yok.
Ha, bu babaanneye ver gel.
Aa,
O babaanneye ver.
her gün beni çağırıyor.
Bu.
Aa. İlk. Bir dur, yapamadım ya. Anne bak da videoyu bitir.
Bunu da ben atmışım. Bunu da ben attım.
Neyi sen attın?
Neyi sen attın, neyi ben
Yoksa niye bıraktın?
Anne, ben baktım, babaanne pişirdi.
Tamam, gel azıcık bitir.
Ya istemiyorum, istemiyorum ya. İstemiyorum. Kaç kez söyleyeceğim. Zaten video yapamadım. Evet. Evet, evet, evet. Önce bazı yırtılmak üzere. O yüzden şurada hemen yapayım da şöyle. Tabii ki çok az bir şey söyleyeceğim. Hiç belli olmuyor zaten. Elimle yapayım. Yarın piknik yapacağız. Ama herkes okul dışında herkes. Ama annelerimiz de gelecek. Öğretmen, annelerimiz ve arkadaşlar. Bir de ben. Bir de ben. Okulda 30, 32 mi 33, 30 mu 31 kişiyiz, öyle hatırlıyorum. 32 hatırlıyorum. Yani. Allah aşkına. Bitti, bitti. Bunları çöpe atıyorum, yenisini alırım. Zaten teyzem bana yenisini alacak. Yanında diyeyim fondöten, kontur. Ya makyaj malzemesini söylemedim. Unuttum çünkü. İnşallah o da alır. Olmazsa anam bana almaz zaten.
Böyle oldu. Önceki bir güzel diye dedim gelin. Oldu ama biraz zevk var. Yüzümde daha makyaj yapmam olur biter. Sivrisinek ısırmış. Çarpma öğretmen bir şey demez. Dersi de artık sivrisinek ısırdı diye sana sivrisinek ısırmadı. Ama yani makyaj yaptım duysa beni okuldan attı. Öyle bir kızgın ki öğretmen. O bir öğretmenden biraz zayıf ama yine de çok kızgın. Cumartesi doğum gününe gidecek. Yarın da piknik yapmaya gidiyoruz. Bunu yıkayacağım. Yani böyle bir şeyler söylüyorum. Bu kadardı makyajım. Ucumu sürmedi be. Işsız gidemem okula. Ders çalışamam okulda. <laughs>
Anne aşağıda
Saat.
Yıkayıp geliyor. İstedim ki sokakta asıl suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamlarım bir satlı. Okul dışında gördüm minik kırıcıyı. Yaşım küçük ama içindeki kıpırtıyı. Biraz neşe katıp büyüklere seviyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Kızım bu çorap verir misin?
Herkesin yüzünde bir gülücük. Unuttum, gülücük diyelim. Bunu giy yeter. Ne oldu?
Giydirsene. Gel.
Kendin giyin artık. Ne oldu?
Kızım ne oldu sana böyle ya?
Ne oldu bana böyle? Hep ben giydiriyorum.
Ne zaman giydirdin?
Galiba.
Hadi bizi mutlu ol. İnşallah.
Bak.
Hadi babaya dua et de iş bulsun. Bugün bak nasıl kıskanıyor.
Çorabımı giydir.
Gerçekten mi? Çok mutlu olması istiyor değil mi be? Zengin olması istiyor.
Hayır.
İstemiyorsun.
Hayır.
Tamam. O zaman pikniğe gitmeyeceğiz yani.
Yol paramız var mı?
50 lira var. Vereyim.
1 lira yeter mi ki bana?
Git.
Şuradan şuraya giden 10 gün 20 lira gidiş.
Yeter, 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 yeter. Yeter, yeter.